Evet, bütün <laughs> evet, olayı iyi olmuş. Çek oraya. <laughs> <abi. Acı demedik. gülüyor> Efendim? Al, herkese verdim Sen yokken bir tane sana vereyim. Ne yok? Evin aslanı. biliyor musun? Tamam. Allah! Allah! Askar tamam. evine. Neyse başka bunu verdim. <laughs> Dalın atı verim istersen. Şey, aa, Allah Allah. Ay çıkamadım bir şey. Efendim. Var. Bu kapı diken Ali. Evet. Ay yok, imdat gelin. Ne ne, bunları çevirsek şöyle. <gülüyor> <gülüyor> Allah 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 ne oluyor bunlar ya? Ne oluyor? Onlar artık şey olmuş ha iyice ya. Bunların kesecek kurdanları da var. Bu yine. Yer atmıyorum ben kendimi düşüyor. <gülüyor> <gülüyor> Allah <Sana da> yazık ya. <laughs> Gel göremiyor musun ya. Bu gelsin bileyim arkadaşlar. Geldim tamam. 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 Dedem onu yeni aldım daha gitti tamam. yeni yeni. <laughs> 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 birer tane bize. Tamam. Oo. Hatıra çekiyorum ya. Tamam, iyi olur. Macer olsun. Bak bunu